Ne yapıyorsun abi? Abi sen bir tane artiste benziyorsun ha. Vallahi Kadir İnanır.
Selamünaleyküm.
Kadir İnanır. Ha hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasılsın abi?
İyiyim abi. Siz nasılsın? İyi misin?
Sağ ol, sağ ol.
Tamam.
Ne içiyorsun?
Çay içelim.
Çay açık mı?
Çay. Çay normal çay olsun.
Normal çay. Orta açık olsun. Ne yapıyorsunuz ya?
İyi.
Geçen seni gördüm, sonra da selam verdim, bir dönüp sen...
Farkında değilim. Kafam dalgındı biraz.
Ne oldu? Neye dalgınsın?
Ben de bilmiyorum. Kalkın işte.
Hayırdır seni?
Ülke sorunları, ekonomik sorunlar.
Allah Allah! Şu adama bak ya.
Dünya böyle.
Ülkeyi sen mi kurtaracaksın? Ha? Sen tek şeker içmiyor muydun ya?
Tek şeker içiyor.
Bak herkes böyle yani ekonomi ekonomi diyorlar. Bak herkes tek şeker içerse tasarruf buyur.
Ekonomi tasarruf yapalım beyim.
Afiyet olsun abi.
Teşekkür ederim. Sağ olasın abi.
Abi ne iş yapıyordun sen ya?
Ben emekliyim. Boşta gezer.
Demek boşta kalfasın ya hani.
Boşta gez. Kalfayı.
Boş gezenin boş. Kalfası. <laughs> Sen kalfa mısın sen ya?
Dedim işte boş gezer kalfa.
Yani bir tane şey vardı böyle Galatasaraylı böyle efsane taçsız kral futbolcu rahmetli ismi neydi onun?
Ya. Ben de biliyordum ama unuttum.
Neye unuttun? Bulmacalarda bile soruluyor, bilmiyor musunuz ya?
Ha şu Metin Oktay'ı diyorsunuz galiba. Onu biliyorum.
Hayret bir şey ya, hayret. Hayret. Abi anlat. Yes, sen bununla biraz konuş ya. Çay. Ustam benim, ustam. Ustam. Ben normalde böyle danslar falan ediyordum. Ustam dedi ki sen dedi adam olamazsın bu şekilde, gel dedi yanına dedi. Ustamın yanına geldim. Tut şu tepsiyi şöyle şuradan tutacaksın. Tuttun. Tuttu. Şimdi çayı ver abime. He he. Sağ olasın. Bu çay kimin? Bu çay kime abi?
Ustaya sor, usta biliyor.
Sen mi? Niye ayakta duruyorsun la?
Nerede durayım?
Oo, otursana ya la.
Ayakta durmak daha iyi.
Ayakta durmamış. Hay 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 hay. Hayret bir şey ya. Abi kaç yaşındasın sen?
Epey var.
Epey var.
Var.
Aramızdaki epey bir öğrenebilir miyim ya?
Yok, çok var.
Çok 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 çok. He, çok ya.
Çok var ya.
He yani.
Ya nasıl? Anladın yani en sonunda.
Anladım yani. Bana laf söylemeye gelince tabii delikanlı mısın sen?
Aa, tabii. Ya işte.
Delikanlı mısın?
Ya iş belli oluyor işte.
Belli oluyor.
Ya.
Ya yaş kaç?
Ya epey var.
Epey var diyor, söylemiyor ustam ya.
Sivas'ın plakası.
Sivas'ın plakası kaç ya? Oha.
Ama hiç 58 göstermiyor sen. Tebrik ediyorum seni abi. Abi ama güçlüsün ha.
Eyvallah, eyvallah.
Abi bak bizim usta yok değil mi? Böyle dans ediyorduk biz. Bak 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 bak. Nasıl dans?
Usta gelince alanı boş buluyorsun. Dans güzel de.
Yani öyle öyle sanki.
Ya, yani işte ağlarsın işte.
Ya bırak bırak. Şimdi bir bilek güreşi yapak mı?
Yapak.
Yenersem?
Yenersen yenersin, ne yapalım?
Sen yenersen çay ısmarlayacaksın.
Ismarlayacağım.
Ben yenersem sana çay ısmarlayacağım.
Tamam, kahve benden çay.
Ne yapıyorsun ya?
Ya ne yapayım?
Ya sen Allah Allah ya. Dur bakalım bir yenin mi?
Hadi bakalım.
Ha hadi. Hadi yen.
Hadi bakalım.
Ha, abi bak bakayım. Bak görüyor musun?
Ya 70'li.
Görüyor musun? Görüyor musun?
Ya 78 diyor diyorum ya sana işte.
Bak gördün mü? 70 abi. Dua et yağlı güreş yapmıyoruz.
Burada olmaz, yerimiz dar.
Haydi pehlivan.
Burada olmaz, yerimiz dar.
Ya bırak bırak ya. Bırak.
Nereden yağ bulacağız şimdi bir de? Çay, kahvede yağ mı olur?
Çay getir. Abi bak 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 sen bilmezsin. Bize ustam ne denge hareketleri gösterdi.
Gidiyorum.
Kaşıkla böyle ustam ustam. Seni çok seviyorum ustam ustam.
Usta, usta sen gittin be.
Sağ olasın. Bak bu kaşığın üstünde şu şekilde dengeli bir şekilde düşürebilir misin içine? Bunu ustam gösterdi bana. Ustam ustam. Hüseyin ustam ustam.
Usta buradan bir yere gitme. Sen gidince buralar çok değişik oluyor.
Ne oluyor la? Ba.
Bak demedi deme ustam.
Şey ne ama yani sen de ayıp ediyorsun abi yani bana.
Ben söyleyeyim ustaya da sonra demeyesin ki.
Sana şikayet etti, kızma. Ustam ben istemeden yaptım yani. Bir daha oğlum.
Ustam danslar marslar ortada. Müşteri çok meşgul etti.
La oğlum anca sussana la. Şş, baba bu şş, senin ağzında bir şey bakla ıslanmıyor yani.
Ben söyleyeyim.
Şunu şöyle tutuver de bir içine sok bakayım, kaşıkla denge eli yap. Ne yapıyorsun ya? Öyle demediydin ya.
Dedin ya.
Aa, bozdun oyunu ya. Öyle değil, bana göstermişlerdi. Neyse yaptın.
Ama ustan sana göstermiş. Bana göstermedi ki.
Yaptın saydım hadi karıştırdım.
Tamam.
Bir de benim çayım da o. Ben kazandıydım ya bilek güreşinden ya. İçecektim.
Usta çırağını görüyorsun.
Ne şikayet ediyorsun sen beni be? Ustama. Vallahi şöyle dururum hani vardı ya şu şey ne ustam hani Müslüman olan bir tane şey vardı. Zenci boksör. Neydi o?
Muhammed Ali Kiray.
Onun gibi bir çatı onu görürsün de yaşlısın diye vurmuyorum. Sana vurmuyorum.
Bak usta işte de görüyorsun ustası.
Abi bu bir daha bu buraya gelmemen için sana şu parayı veriyorum abi. Al.
Bu kadar parayı bana niye veriyorsun?
Abi şu aynanın arkasında bir kamera var abi, görüyor musun? Kanal 7'de Kızma Birader yarışmasındasın. Soruları bildin, görevleri tamamladın.
Ay güzel.
<laughs> Buyur abi.
Vallahi çayı Osman'dan istemedik. Bir çay istedik, hala 5 saattir gelecek ya.
Ne atar yapıyorsun ya sana? Tabii bize abi bir çay istemiş ustam burada. Diyor bak sen
Böyle bir şey yok ya.
Sağ çay. Ne işi yapıyorsun?
Ben her işi yapıyorum abi.
Her işi yapıyorum derken.
Şekerler bırakayım.
Ne iş yapıyorsun yani? Her iş derken.
Ben buraya servise geldim.
Servis ne servisi?
Ben tamir işi yapıyordum da kahve aradım bulamayın diye buraya geleyim dedim.
Tamam ha. Ha, buranın kahvesi bir tanedir yani.
Burası da ben de o yüzden çay içmeye geldim abi.
Ha, afiyet olsun. Biz insanlarla birebir ilgileniriz. Bak görüyor musun? Herkese yapmayız bunu biz. Evet. Futbolculukta var mı sende la?
Futbol.
He.
Anlarım.
Hani taşsız bir tane kral vardı hani rahmetli oldu Galatasaraylı bilir mi?
Oktay.
He, ne Oktay?
Metin Oktay.
He, Oktay da işte ona benziyorum biraz sanki ama o daha yakışıklıymış senden. Sende biraz şey var yani. Sende farklı bir tip var. Dur bakayım. He ya. İç çayını.
Abi ben çayımı içeyim. Sen müşteri bak, orada müşteriler vardır abi. Sen benim çayımı bırak. Ben çayımı içeyim.
Tamam onlarla ilgilenirim ben. Ana dur şunu bir tut hele. Ya sen tut. Tut. Ha tamam dur işim vardı dur geliyorum. Abi gidiyor mu? Kendine iyi bak.
Ya bu ne yapıyor ya?
Allah'a emanet. Görüşürüz.
Nereye geldik biz ya? Böyle bir şey yok ya.
Lan nereye gidiyorsun lan?
Ya abi onları bana veriyor, şey veriyor. Ben burada garson muyum ben? Ne anlarım ben?
Gel tamam yok. Kusura bakma. Ve ben seni çok sevdim. Abi.
Sen her sevene böyle davranırsan yandık.
Yok her seferinde değil. Sana özel. Sen sempatik bir tip var.
Allah'ım yarabbim ya.
Aha, abi şu tipe baksana. Çok sempatik değil mi bak abi. <laughs> Bilek güreş yapak mı? Ha?
Abim sen müşterilere bak. Benimle uğraşma.
Bak bakıyor, müşteriye bakıyor.
Vallahi ben sinirli adam benim sinirim.
Ha, bak müşteri.
Ama bana niye bakıyorsun be?
Ya bak direkt bakıyorum bak gülüyorsun sen ya.
Ya sen, ben gülmüyorum abi. Sen inadına geliyorsun benimle uğraşıyorsun ya. Başka müşteri yok mu ya?
Yo seni çok sevdim abi. Karıştırma.
Abi sen git müşterine bak. Sen benimle uğraşma abi. Sen git müşterine.
Hadi gel bir bilek güreş yapalım.
Bilek yok, benim bileğim yok abi.
Ya yürü git o zaman be.
Ya nasıl bir yer ya abi? Senin mi bu çaycı senin mi?
Bak şikayet etme.
Garson senin mi? Böyle mi?
Beni bu şekilde seviyor buradaki herkes.
Kim seviyor ya?
Herkes seviyor.
Bu mahalle katlanıyor, niye kahve yok başka?
Ha, laf mı söylüyor nasıl bana?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.